Bundan sonra ne olacak? Buradan devam edelim. Hepimizin hayatını ilgilendiren mesele. Bundan sonra ne olacak? Sizin paketinizde ne var?
Yani bence çok anlamsız bir soru.
Neden?
Yani
Siz Beyoğlu Belediye Başkanı olduğunuz için bu sorunun size sorulması anlamsız mı?
bence anlamsız.
Niçin?
İsterseniz yayını keselim. Ne dersiniz?
Niçin?
Yani <laughs> ya Beyoğlu'nun projelerinden bahsedeyim ben.
Bundan sonra ne olacak? Herkesin, esnaftan oradaki işine giden insanlara, herkesin ne olacak sorusu gündeminde. Siz bu soruyu anlamsız mı buldunuz?
İsterseniz gerginleşmeyelim.
Ben gergin değilim.
Yani
Yayını kesmeyi siz istediniz.
isterseniz bırakalım diyorum, ben bir şey demiyorum.
Sizin takdiriniz.
Yani
Takdir sizin. Bundan sonra ne olacak sorusu sertse bilemiyorum.
siz buna zaten <laughs> yani ya sertse değil, anlamsız. Sertse anlamsız.
Anlamsız mı bundan sonra ne olacak sorusu?
Ya ben Beyoğlu'nda ne yaptı, ne yapıyorsun diye soru sor anlayayım. Gezi Parkı'nda hayatı normale geçirdik. Yani ondan sonrası derken neyi kastediyorsunuz?
Bundan sonra Beyoğlu'nda ne olacak? Normalleşme nasıl yaşanacak sorusu anlamsız mı sizce?
Hayır, neyi soruyorsunuz? Beyoğlu'ndaki projelerimi mi soruyorsunuz?
Bundan sonra Beyoğlu'nda ne olacak?
Ve Gezi eylemini mi soruyorsunuz?
Temiz, mesela dün meydanda bir temizlik yapıldı. Sizin takviminizde ne var?
Bizim için bitti. Hayata normale geçtik biz. İşte normal projelerimize bakacağız. Yani Gezi Parkı'nda ne olacak diye mi soruyorsunuz?
Az önce bahsettiğiniz bütün Taksim Meydanı ile birlikte tünele kadar olan alandan bahsettiniz. Esnafla görüştüğünüzden bahsettiniz. Ben dünkü haberlerden, bugünkü haberlerden bahsettim. Bundan sonra ne olacağın herkesin gündeminde olduğunu söyleyerek programı da açtık zaten.
Onlardan bahsedelim. Tamam, siz biliyorsunuz efendim.
Bir gazeteci şapkasını çıkarıp bir vatandaş olarak bundan sonra ne olacak diye.
Siz sorun, ben de cevap. Tamam, sorun, ben de cevap vereyim.
Buyurun, dinliyorum.
Biz yayında mıyız şu an?
Evet.
Ha. Yani normal hayatımız devam ediyor. Normal hayatımız devam ediyor. Bundan sonra da devam edeceğiz. Yani biz normal hayatımıza devam ediyoruz.